Fransa'nın sömürgeciliği. Aslında orada yaşayan işte sömürge ülkesi diye gördüğü ülkelerden gelen insanların hafızası var. Her ne kadar ikinci, üçüncü nesil de olsa bugünküler ama Fransızlar Afrika kıtasında çok insan katletti. Büyük zulümler yaptı. Mesela Cezayir'de, Fas'ta yaptıkları var. Onların bir şekilde Fransa'da yaşayan Cezayir kökenli, Fas kökenli, diğer işte Afrika ülkelerinden gelenlerin anlattıkları var. Büyüklerinin onlara anlattıkları var. Ve ister istemez Fransa'da da yaşıyor olsa bir Fransa düşmanlığı var. Bu çok tabii bir şey. Zulümle çünkü ortaya çıkmış bir konu olduğu için ve Afrika'daki sömürgeciliği de hala çok katı tatbik eden. Afrika'da iç savaşlarda, katliamlarda, darbelerde doğrudan doğruya Fransa'nın rolü o. İşte Libya yaşadı. Biliyorsunuz Libya'daki süreci inşa eden Fransa'dır. Suriye'de yine bakmayın Fransa'nın ciddi anlamda bir nüfuz etkinliği olmuştur. Süreçler için de söylüyorum. Ama tabii bir şekilde olmuş, işin içerisinde olmuş Fransa'da, Suriye'de.
Irak'ın işgali de öyle.
Ama Libya'da doğrudan doğruya NATO Fransa için orada olmuş. Türkiye'de hatırlarsanız Fransa için oraya gemileri göndermiş. Muammer Kaddafi'nin katlediliş sürecinde Libya'nın şeyinde o Fransa projesi gibi bir NATO'da olsa Fransa projesi gibi durmuştur orada. O bakımdan Fransa biraz ektiğini biçiyor. Afrika'da ektiğini, diğer sömürge olarak gördüğü devletlerde, ülkelerde ektiğini, milletlere yapmış olduğu zulmü bugün kendi ülkesinde yaşıyor. Zaten hani Türkiye'de hep beka sorunu diye konuşulur ya, Avrupa'nın beka sorunu da kendi sömürge ülkelerinde yapmış olduğu uygulamalar ve zulümler. Bir şekilde bütün Avrupa kıtası belki de bunun sonucunu biçecek ileride.